Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Tutkalsız, boraksız slime.
Slime yapıyoruz.
Evet.
Böyle sıvı sıvı sular. Bir de bundan var arkadaşlar şöyle peçetemiz böyle.
Evet.
Annem kendine koydu zaten.
Evet, ben de yapacağım arkadaşlar. Ben kendi tabağıma sıvı sabunumu döktüm.
Ben o zaman koyuyorum sıvı sabun.
Şimdi onun kapağını açalım Nisra. Öyle çok uzun sürer.
Evet.
Evet, onun kapağını açıp peçetenin üstüne koy. Evet, onu öyle peçetenin üstüne koy anneciğim.
Evet, şimdi koyuyorum.
Evet, onun hepsini dökelim. Oo, çok güzel.
Bir saniye.
Çok oldu galiba seninki. Azıcık eğ bakalım, gözük gösterelim arkadaşlara.
Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar, hemen elime bulaştı.
Evet.
Benimki biraz çok oldu ya.
Çok mu oldu? Evet, seninki biraz çok oldu sanki.
Ama arkadaşlar şöyle jöle gibi değil mi olunca?
Benimki de burada. Evet, evet. Şöyle, şöyle biraz karıştıralım. Şöyle. Benimki gözüküyor mu? Gözüküyor. Ben de buradan böyle eşlik edeceğim.
Ben, ben şöyle...
Yo yo, boşaltma, yeter. Öyle yapalım onu.
Sen de mi çok koydun?
Benimki de bu kadar. Ben de buradan böyle eşlik edeceğim sana.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Deneyeceğiz. İnşallah bakalım olacak mı slime'ımız?
Bence olacak arkadaşlar.
İnşallah. Çünkü daha önce denemedik. Şu an ilk defa böyle sizlerle birlikte deniyoruz biz de.
Evet.
Şöyle biraz karıştıralım.
Ben jöle gibi bence.
Evet, sıvı sabun.
Dolapta da jöle var zaten.
<laughs> Evet.
Gerçek jöle, sarı jöle.
Şimdi o su, su dökeceğiz arkadaşlar. Sular e, biraz ılık. Bir bardak su dökeceğiz.
Evet.
Suyumuzu dökelim. Sen de dök anneciğim.
Ben şöyle alayım.
Şöyle bir yavaş yavaş dökelim ilk önce. Yardım edeyim mi? Hep, aa, hep döküldü.
Aa, döküldü. Ben şuradan peçete alacağım, yedek peçete.
Evet.
Burada da yedek peçetemiz var arkadaşlar.
Tamam.
Alabilirim.
Döktüm, sen karıştır. Tamam, orada kalsın.
Bu böyle kal.
Karıştır biraz.
Arkadaşlar daha açık oldu. Böyle battaniyemiz olsa serdim.
<laughs> Evet, tamam, dökülsün.
Taş.
Sıkıntı değil.
Karıştırıyoruz.
Slime şey, e, slime diyorum.
Aa, arkadaşlar sulu oldu bu biraz.
Evet, evet.
Jöleden çıktı vallahi. Annem
Karıştır biraz. Yavaş, böyle üstüne gelmesin.
yok gelmiyor zaten.
Ama bunu biraz böyle karıştırmamız lazım. Yavaş sıçrıyor Nisra.
Bence karış.
Şöyle şöyle.
Benimki köpürüklü oldu.
Bakayım seninki nasıl oldu.
Anne bırak kaşığını. Sen şey, sen kendi tabağına bak.
<laughs> Tamam. Seninki biraz sulu oldu galiba.
Evet.
Nisra, inşallah tutturabileceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bir daha bu videoyu çekersek başka renklerde de alırız.
Evet, eğer bunu tutturursak, eğer bunu tutturur yapabilirsek ee, birkaç tane daha böyle slime yapabiliriz yani.
Sarı, pembe. Evet ama bundan almamız lazım. Öbürleri belki olamaz.
Evet, bakalım bu ne renk olacak? Normalde buna hani gıda boyası falan da katabiliriz.
Ama katmıyoruz.
Şu an katmıyoruz biz. Çünkü bu renk renkli zaten. Bakalım nasıl olacak. Karıştırmamız lazım biraz daha. Yani normalde bir, bir su bardağı su döküyorlar. Ama böyle çok sulu oldu zaten sanki. Köpürdü de. <laughs> Değil mi Nisra? Karıştırdık mı?
Evet, onlarda da köpürdü mü?
Bilmiyorum, bakacağız işte. Deniyoruz.
Boing, boing, boing.
Bakalım. Tamam, fazla su koymayalım istersen.
Evet. O, çünkü sulu oldu, köpürdü.
Değil mi? Bakayım seninkine nasıl oldu?
Çek elini, çek.
Bir dakika, bakayım seninkine nasıl oldu? Seninki bayağı sulu oldu. Çok koyduk galiba suyu sana.
Evet, bakayım ben de seninkine.
Bakabilirsin. Evet.
Seninki de sulu olmuş ama en çok benimki sulu olmuş.
Hı? Seninki daha sulu. Benimki biraz şey. Arkadaşlar bir de ee, böyle <laughs>
Şöyle süt, sütlü kahve gibi bir şey oldu bu.
toz deterjanı suya koyup karıştırdık. Şimdi.
Şimdi de ben de koyayım şöyle.
Şimdi böyle yapacağız. Ben sana yardım edeyim bir dakika.
Ben koyacağım kendiminkine.
Şöyle. Ben bir kaşık koyayım. Karıştır sen. Bir kaşık da kendime koyacağım. Toz deterjanı suyla karıştırdık. Şimdi bunu yavaş yavaş.
Daha köpürüklü oldu ama.
Evet.
Anneminki daha köpürüklü.
Şimdi sana ben bir tane daha koyayım. Çünkü seninki biraz sulu ya. Bu he, bu herhalde e, boraks etkisi mi gösteriyor bilmiyorum.
Böyle oluyor. Ben bunu kahveyle süt gibi oldu bence arkadaşlar.
<laughs> Evet, ben bunu yaptım. Bir sıra anne sütü mü yapıyorsun dedi.
<laughs>
<laughs> Ama değil. Aa bak, benimki sanki ol, yavaş yavaş oluyor gibi. Ama bunu nasıl yapacağız?
Bakayım ben. Bakayım çekin.
Ya katılaşıyor gibi. Seninki daha sulu. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş,
Ben fazla koymadım suyu çünkü buraya döküldü.
evet ben koydum. Şimdi bunu böyle arada böyle bir kaşık koya koya karıştıracağız. Tamam mı? Şuraya koyalım. Evet Nisra, koy onu. Evet, şimdi böyle yavaş yavaş karıştıracaksın. Tamam mı?
Anne, annem.
Efendim.
Seninki oluyor gibi.
Sanki bilmiyorum. Senin, seninki olmadı mı?
Benimki çok sulu.
Bir daha bakayım.
Seninki daha...
Kaşını kaldır bakayım. Yok yok, sanki katılaşıyor seninki de. Seninkine birkaç kaşık daha koyalım bundan.
Aa, ondan mı oluyor?
Evet, bu sanki en son bunu koyuyoruz ya. Sanki bu boraks etkisi mi veriyor? Ne yapıyor? Göreceğiz bakalım nasıl oluyor.
Ama böyle kahveyle süt gibi ben kahvaltıda bununla annemi kandırırım.
Sen sütü, canın süt çekti <laughs> galiba senin.
Ya.
<laughs> Şimdi bu arkadaşlar bunu böyle böyle sürekli karıştıracağız.
Evet arkadaşlar. Aa, anne benimki de oluyor. Bak şöyle oldu.
Evet. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bunu böyle her seferinde istediğimiz kıvama gelene kadar ondan birer kaşık koyup koyup karıştıracağız. Ama sürekli böyle karıştırmamız lazım.
Benimki böyle bakınca jöleye benziyor. Anneminki de.
Ve seninki biraz daha sulu sanki. Bakayım. Benimki buradan kameradan nasıl gözüküyor bir bakayım.
<laughs> Güzeldi.
Evet. Ama sürekli karıştırman lazım Nisra benimki gibi. Yalnız eğer slime bu olursa var ya çok güzel olur biliyor musun? Bundan böyle yaparız.
Evet. O kadar uğraş.
Renk renk de yaparız.
Evet.
Gıda boyası katıp.
Ben az koydum ya biraz.
Ama sürekli karıştırman lazım. Sen çok karıştırmıyorsun sanki. Arada bir böyle de yap. Şöyle yap bakayım kıvamına bak. Hiç böyle katılaşıyor mu?
Yok, biraz sulu ama şöyle jöle gibi görünüyor.
Evet.
Böyle kaşıktan bakınca değil mi?
Aynen. Güzel oluyor sanki. Olacak sanki bilmiyorum. Benimki olacak gibi de seninkinden ben pek emin değilim açıkçası.
Hı. Ya benimki bence olacak, yarışma yapalım bak kiminki olacak diye.
<laughs> Tamam bakalım kiminki olacak.
Bence benimki.
Kiminki güzel olacak bakalım.
Ay, ama seninki de güzel oluyor. Bir bakayım seninki kıvamına, sen de benimkine bak.
Bakayım. Biraz şöyle şöyle.
Seninki de, seninki daha iyi ama benden.
Seninki olmadı ya. Olmadı sanki senin. Güzel karıştır. Sana biraz bundan çok koyalım. Hadi bakalım karıştır bakayım. Bir kaşık da kendime koyayım ben. Bir hatta bir kaşık daha koyayım.
<laughs> Daha bir kaşık daha koy anne.
Bakalım. Güzel karıştır bu.
Arkadaşlar benim kolum ağrıdı, bunu da yapacağım.
Üstüne <laughs> yüzüne gelir. Güzel karıştır. Sana bir şey diyeyim mi? Benimki galiba olacak.
Benimki olacak.
Bu arada dışarıda o kadar güzel kar yağıyor ki arkadaşlar.
Evet ama şu an durmuş, az yağıyor.
Durdu mu şimdi?
Birazdan hızlanacak.
Biraz önce bir iki üç dakika önce çok güzel yağıyordu.
Arkadaşlar ben yola baktım, kar tanesi dolu.
Evet, her yer kar olmuş.
Annem de burada hazırlanıyoruz.
Çok güzel. Sonun sonunda kar yağdı.
Yağdı. Biz de babam, Ela, ben çıktık. Dedemi çağırdım çıkarken ben de.
Evet.
Dedem arabayı temizleyeceğim dedi ama temizlemedi. Sonra temizlemiş.
<laughs>
Ela'yla da dedem içeri gitti. Ben de babamla kaldım, orada oynadık biraz. Kardan adam yaptık.
Kardan adam ya.
Babaannemler eve getirdi kardan adamı.
<laughs> Evet.
Ama gözleri havucu çıkmış falan.
Balkona. Evet çünkü eriyor. Eridikçe de.
Yukarısı kapalı ya hani.
Evet.
Ondan gelmiyor ama yandan geliyor diye o, o zaman durmuş. Ela da korktu akşam bakarken.
Evet, birden gördü, perdeyi açtı. Kardan adamı gördü camın önünde.
Korktu.
Evet. Hadi bakalım.
Ama bizimkine koyamadık çünkü ince bir de o. Bizimki. Değil mi?
Evet. Nasıl oluyor seninki?
Hem o benim.
Sen slime'ına bak bakayım. Hiçbir şey yok galiba. He? Evet arkadaşlar. Benimki çoğaldı. <laughs> Çoğaldı benimki. Çünkü biraz daha çok karıştırdık.
Annem başka bir tabağa koydu.
Aynen.
Taşıyor diye.
Başka bir tabağa koydum ama sırf köpük oldu bu.
Karıştırdık öyle. Başka elimle yapabilir miyim?
Çok karıştırdık. Aşırı karıştırdık. Bu arada Nisra'nınki nasıl? Hala böyle. Arkadaşlara gösterelim. Sulu. Değil mi?
Bu, bu, bu benim.
Bir, bir tane şundan dökelim Nisra. Bakalım belki daha da bir şey olur. Yani arkadaşlar biz bunu beceremedik. Slime olmadı bu.
Ama oluyor gibi.
Ama evet, ama çok karıştırmak lazım galiba. Yani kıvamı şey böyle.
İki gün karıştırmak lazım arkadaşlar.
İki günde değil de bununla mı karıştıracağım?
Evet.
Bunu alalım. Ama tam böyle Nisra'nın oynamayı sevdiği böyle köpük gibi oldu. Bir ellerini sok bakayım, oyna bakayım nasıl oldu Nisra.
Ama ellerim kirlenecek.
Olsun, deterjan sonuçta bir şey olmaz, yıkarız.
Yok iyice bir şey olmuyor.
Ellerini sok böyle görelim.
Soktum. Ama arkadaşlar
Evet, hadi ben şimdi gelip yo- yoğuracağım yoksa.
hadi sen gel yardım.
Hadi yapayım mı?
Hadi gel yanıma.
Tamam, şuradan. Vay! Nisra çok güzel. Bir şey diyeyim mi?
Elime geldi.
Bunu çok karıştırmak lazım galiba. Çünkü böyle hani slime olacak gibi.
Ama
Ama bayağı bir karıştırmamız lazım.
elimizle karıştıralım.
Aynen. Biraz şey bak.
Oh.
Gördün mü çok?
Şu parmağım çok kötü oldu şurada.
Neden?
Bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Çok güzel.
E, kaşıkla daha güzel oldu.
Slime yapamadık ama
Gene slime tarzında gene bir şey yaptık.
sulu slime. <laughs> Değil mi? Sulu slime mi oldu Nisra?
Evet, çok karıştıracağız ki slime olsun.
Bence bunu çok iyi kar yani ondan mu verdim buna?
Onda on veriyorum. Evet.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli, arkadaşlarımla bununla oynarım birkaç tane yapıp bu kadar.
Evet. Ama ben bunu videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar ben bunu karıştırmaya devam edeceğim biraz daha.
Karıştırdık.
Bakalım ne oluyor.
Sonra açacağız gene.
Eğer
Siz de bakacaksınız.
eğer slime olursa, yani slime'a benzer bir şey olursa arkadaşlara da gösteririz.
Hı hı.
Var mı? Çok yorgun.
Anne sen beni çeksen ben oynayamıyorum ya.
Tamam. Hadi ben bunları alayım burada.
Masaya döküp oynayasım geliyor.
Dağılır gider çünkü sulu. Masaya dökemeyiz o yüzden. Ama onun içinde oynayabilirsin.
Arkadaşlar morluğu gitti. Ama bakın şu taneler mor. Hala.
Evet.
Mor taneleri var. Deterjan kullandık biz gene biraz. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın şöyle çok güzel bir şey oldu. Ama slime'a gelmedi. Annemden kolumu <laughs> çek diyeceğim. Evet arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Ama biraz sulu oldu. Ay şu kolumu çekse de indi, iniyor da. Arkadaşlar ben söyledim.
Evet.
Bunu da çek. Onu açıklayacak. Tamam çok iyi.
Tamam.
Ben burada düzgün oturamıyorum.
Evet arkadaşlar, biz slime, e, tutkalsız ve boraksız slime yapmaya çalıştık ama yapamadık, <laughs> beceremedik.
Arkadaşlar yapamadık.
Değişik bir şey oldu.
Ama zararlı değil, değil mi?
E, evet, bir dahaki, yani biz yine, yine denemeye devam edeceğiz, değil mi?
Arkadaşlar siz de isterseniz yorumları yazın. Biz size gösterelim nasıl yeni halimizi yaptığımızı.
Evet, neler yapalım diye de, evet, yani e, nasıl yapıldığını belki biliyordur arkadaşlar. Onlar da söyleyebilirler bizlere.
Evet.
Biz de onun üzerinden tekrardan video çekebiliriz ve deneyebiliriz.
Evet böyle mor oldu biraz.
Evet, şimdi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay. Şu an el sallıyorum.
<laughs> Evet, el sallayamıyor.
Hi. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ay.
Tamam.
Hi.
Dinliyorum aşkım.
Dur sakın.
Heyecanlandım.
Yo unuttum.
Unuttum mu? Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.